İçinde milletvekillerimiz, il başkanımız, ilgili ilçe başkanımız bir bütünleşik olarak Bursa'ya hep birlikte baktık. Çok ölçme değerlendirme yaptık. Mustafakemalpaşa için de söz konusu olduğunda adaylık, olası adaylar içinde benim de meslektaşım olan, daha önce e, bakanlık görevinde de bulunmuş olan başkanımıza ismini ankete koyduk ve ankette oldukça iyi bir sonuç alındığını gördük. Ben aradım Sayın Başkanı, Şükrü Başkanı ve dedim ki adaylığı kabul ederseniz bu seçimi bu sonuçla alacağımızı söyledim. Hiçbir şüphemiz yok dedim. Kendisi de sağ olsun belli bir değerlendirme yaptıktan sonra e, adaylığı kabul etti ve seçimi kazandık. Bir seçimi, bir yerel seçimi ne sadece genel başkan, ne sadece iyi bir kampanya filmi, müziği, kampanyası, ne tek başına il ilçe yönetimi, ne tek başına aday kazanabilir. Birçok doğrunun bir araya gelmesi lazım. Bu süreçte birçok doğru iş birlikte yapılmıştır. Ölçme değerlendirmeye verilen önem karşılığını almıştır. Ve ben Mustafakemalpaşa Belediyesi'nde hem bir eczacı meslektaşımı ziyaret ediyor olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Hem her iki kişiden birinin desteğini almış bir Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanımızın seçilmiş olmasından büyük gurur duyuyorum. Burada bize çok sayıda belediye başkanımız eşlik ediyor. Önceki dönem milletvekillerimiz aktif, milletvekilimiz, milletvekillerimiz birlikte eşlik ediyorlar. Ben hem önceki dönem vekillerimize, mevcut vekillerimize, bütün örgütümüze teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler dürüst, şeffaf, bütün güçlerini halka hizmet için harcayan belediyelerdir. Kimsenin burada kayırma, kayrılma, yolsuzluk yapma, böyle şeyler bizden çok uzak meseleler. O yüzden de göreceksiniz bu borçlar hızla eriyecek. Biz geçen seferde büyük borçlarla aldığımız belediyeleri şu anda çok iyi noktalara getirdik. Bugünlerde bir Sosyal Güvenlik Kurumu borcu polemiği ve borçlu belediyeler polemiği var. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bugün tahsilata gitmesi mesela yüz elli milyon T L Mustafakemalpaşa Belediyesi'nden istiyorlar. Yemeği AK Partili belediye yemiş, hesabı Şükrü Başkan'a bırakmışlar. Şimdi hem onu öde hem şimdikini öde. Böyle bir şey olmaz.
Fazlalık beş yüz kişinin de her ay yirmi milyon ilave.
Ayrıca aşırı istihdamın yarattığı sorunlar ortada. Biz bugün en borçlu beş belediyeyi açıkladık. Bu borç müteahhite borç, bu borç kamuya borç, S G K'ya borç, vergi borcu, piyasa borcu, Alınan kredilerin borcu en borçlu beş belediye AK Parti'ye ait. Diyorlar ki S G K'ya en borçlu beş belediye C H P'nin. Oysa ki mesela söylediği belediyelerden bir tanesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi, bir kuruş S G K borcu yok. İştiraklerinin var ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi doksan bin çalışanı olan devasa bir yer. Ölçeklendirdiğinizde bir aylık borcu yok İstanbul Büyükşehir'in doğrudan. Borcu olan belediyelerimiz var ama bütün amaçları bu geçmiş dönemde yapmadıkları bir şey şimdi yaparak C H P'li belediyeleri sıkıntıya sokmak. Bakın bu Edirne'de yapıldı, Balıkesir'de yapıldı. Belki ilçelerinize baktığında belediye başkanlarımız görecek. Geçen dönem AK Parti'de olan belediyelerde cami belediyenin arsasında, arsasıyla bir camiyi vermiş, borcu silmişler S G K'dan. Trafo vermiş, S G K borcunu sildirmişler ama bize bir tane yapmadılar. Tayyip Erdoğan'a sesleniyoruz. Mevcut cami yıkılıp da yerine A V M yapılmayacağına göre sen camiyi alıp borcun tahsilinden vazgeçiyorsan o zaman bizdeki bütün camileri, bütün trafoları, bütün ortak kullanım alanlarını, bütün direkleri ne varsa kamunun kullandığı hepsini size verelim, borçtan düşün arkadaş. Borçtan da düşün, yakamızdan da düşün. AK Partili belediye olduğunda trafoyu alıyor, sanki trafoyu kaldırıp satacak. Elektrik üret-, elektrik geçiyor üstünden dağıtılıyor. Camiyi yıkıp yerine otel yapacak halin yok. Ama alıyor onu, borçtan düşüyor. Arsanın emsal değerine bakıyorlar falan. Bizde yapacaksa bize de yapsın, yapmayacaksa kimseye yapmasın. Ama millet şunu görüyor. Son çaresi kaldı bakın. Geçen sefer hukuk darbesiyle karşılaştık. Hani bunlar darbelerden çok çekmiş ya. Vallahi bunlara darbe yaptılar. Ben meclisi açtırdım. Açıldı meclis. Gittik darbeye karşı birlikte direndik. Ama bunlar darbecinin daniskası. İlk önce İstanbul Büyükşehir'i iki bin on dokuzda kazandık. İtiraz ettiler. Seçimleri yenilettiler. Yok efendim akıl hastaları oy kullanmışmış. Bunlara Osmanlı tokatı vuracağız dediler. M H P'liler mitili atmaya gittiler. Bir yandan mehteran, bir yandan çakarlı arabaçla, arabalarla Boğaz Köprüsü'nde klip çektiler. Bir gittiler, millet yüzlerine bakmıyor. İki gün sonra Mehter Marşı'yla gelenler İzmir Marşı'yla Ankara'ya döndüler. on altı, on üç bin altı yüz oy oldu sekiz yüz altı bin oy. Millet bunlara demokrasi tokatı attı. O zamanki hukuk darbesiydi. Şimdiki mali darbe.
Çalışamaz hale getirecek belediyeyi. Efendim umudu o ki İller Bankası'ndan gelen paradan kesecekmiş. Efendim maaşlar ödenemesin. Gördünüz mü, C H P gelirse maaşları ödemez. Çöpler toplanamasın. C H P gelirse çöpler toplanmaz. Vallahi Tayyip Bey, ellerimizle toplarız. bir milyon altı yüz bin kişi. Yine sana bunları söylettirmeyiz. Belediye başkanlarımız mazeret değil iş üretmek üzere buradalar. Ama yaptığını da bu millete anlatırız. Senin o kestiğin paralar burada olsa Başkan Şükrü Başkan Mustafa Kemal Paşa'ya hizmet edecek. Bursa'daki tüm belediye başkanlarımız Bursa'ya hizmet edecek. Efendim neymiş? Benimkilere oy verirken iyi, C H P'ye geçene, C H P'nin kazandığında oy verirseniz parayı keseriz, sizi pişman ederiz. Millete mali darbe yapıyor. Had bildiriyor. Devlet milletin karşısına geçmiş. Devletle millet yarışırsa, yarışırsa millet kazanır. Türk milleti devletini sever. Askere gider, vergisini verir. İstemeyiz ama savaş çıksa gider canını verir. Darbe olur, darbeye direnir. Ama karşısına devlet geçerse, otuz bir Mart'ta geçti bak, ne yaptılar? otuz bir Mart'ta T R T AK Parti'nin dediler. Anadolu Ajansı AK Parti'nin dediler. Valileri il başkanı, kaymakamları ilçe başkanı kıldılar. Millet ne yaptı? Devletle millet karşı karşıya geldi mi millet kazanır. C H P milletin tarafındaydı, millet kazandı. O yüzden hiç tavsiye etmiyorum. Milletle uğraşmasınlar. Milletin seçtiklerine saygılı olsunlar. Milletin seçtiklerinin hizmetinin önüne asla geçmesinler.
Sayın Özel, bir sorum olacak benim de.
Tabii.
İzmir'de iki kişi elektrik akımına kapılarak hayatını kaybetmişti. Yürütülen soruşturma kapsamında da bugün İZSU Genel Müdürü ve yardımcısı gözaltına alındı. Bu soruşturmaya dair neler söylersiniz?
Şunu söylemek isterim. İlk gün olayı duyduğumda sorumlular kimse hesap versin dedik. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanıma ilk açtığım telefonda savcılar ne bilgi belge istiyorlarsa verin dedik. Suç bizdeyse, bizim personelimizdeyse, bizim yöneticimizdeyse bilelim, başkasındaysa onu bilelim dedik. Biliyorsunuz çok sayıda elektrik dağıtım şirketinin elemanı, yöneticisi gözaltına alındı, tutuklandı. İZSU'dan da tutuklamalar vardı. Şu anda da dönemin İZSU Genel Müdürü ve bugünkü İZSU Genel Müdürü ile ilgili bir gözaltı kararı var. Tabii bugünkü genel müdürün nasıl bir bağlantısı var, bilgisine başvuruluyor bilmiyoruz. Ama ister bugün, ister dün, ister Cumhuriyet Halk Partisi'nin herhangi bir kademesinde haksızlığa karşı arkadaşlarımıza sahip çıkarız ama yargının önüne geçmeyiz. Şunu söyleyeyim. Çorlu tren kazasında Soma'da, Gar katliamında, Afyon'daki cephanelik patlamasında, Sakarya'daki Hendek'teki havai fişekte ve birçok olayda sırf konu AK Partililere gidiyor diye adaletin önünü kestiler. Biz bunu yapmayacağız. Ucu nereye varırsa varsın sorgulansın ama adil yargılanma talebimiz var. Gerçekten ve gerçekten bütün sorumluların hesap vermesi lazım. Hiç şüphe yok. Orada en büyük sorumluluğun dağıtım şirketine ait olduğunu hakimler de görmüş ki esas tutuklamaları oradan yaptılar. Peki dağıtım şirketi suçlu da bu dağıtımı özelleştirenler suçlu değil mi? Türkiye Elektrik Mühendisleri Odası yıllarca dedi, sakın özelleştirme yapmayın dedi, yaptılar. Biz o raporları mecliste okuduk. Dedi ki özelleştirme cinayettir. Kamu yararı yok. Gün gelir çiftçiyi mağdur eder. Gün gelir bir yoksulu mağdur eder. Gün gelir can tehlikesi ortaya çıkar. Bakım yapmıyor, onarım yapmıyor. Çağrılıyor, gitmiyor. Gittiğinde kabloyu açıkta bırakıyor. Böyle felaketler yaşanıyor. Bir kez daha söylüyorum. Sorumlular kimse hesap verecek. Biz onun önünde durmayacağız. Bu faciadan ders alacağız. Bunun için meclise araştırma komisyonu önerdik. Kabul etmediler. Bu araştırma komisyonunun mutlaka kurulması lazım. Bir daha böyle canların yanmaması için. Ya son sınıf e, tıp fakültesi öğrenci elektrikli suya, sudaki elektriğe bastı, hayatını kaybetti. Ya dünya kadar kadın cinayeti işleyen cani var. Bir kadın, ölmek üzere olan bir kadını kurtarırken bir erkek öldürdü. Yani hakikaten kadın örgütleri hep kadın cinayetlerindeki katillerin karşısındalar, hep birlikte oradayız. Ama mutlaka hep beraber o güzel insanı, bir kadının hayatını kurtarırken kendi hayatını feda eden o güzel insanı da mutlaka anmamız gerekiyor. Sorumlu kimse hesap verecek. Biz yargının önünde siyaseten engel olmayacağız. Ama yükün de suçun da sadece sırf C H P'li belediye diye Cumhuriyet Halk Partili belediyenin yöneticilerine yıkılmasına da karşı müteyakkiziz, dikkatliyiz. Şirketin sorumluluğunun ne oranda olduğunu da görüyoruz. Bu konuda da esas hesap verecek, hesapsız kitapsız, lüzumsuz yere elektrik dağıtım şirketlerini özelleştiren bu iktidardır. Teşekkür ederiz. Bekliyorlar mı? Bekliyorlar.